Beski hicranındadır hasiyeti kat-ı hayat, ol hayat ehline hayranem ki hicranındadır. Hayatın duralaması, hayatın sekteye uğraması, hayatın duraklaması, duraksamasında bir hasiyet vardır, bir fayda vardır diyor. Önce o fayda olan hayat duraklamasına bir bakalım. Ezbere kötü bir şeydir. Kötü bir şey olarak düşünürüz. Hemen aklımıza bu gelir. Akışın bozulmasını istemeyiz ilk etapta ezbere bilgilerimizle. Bu dönemler aslında bir bakıma göre de hayatımızı gözden geçirdiğimiz zamanlardır ve böyle bir fırsat barındırır aslında. Tekrardan toparlanabilmek için, plan yapabilmek için, hayatı yeniden tasarlamak için bir mola gibidir bir yandan da. Hasiyeti kati hayatla bundan bahsediyor. Hayatın kesintisi evet kötü ilk bakışta ama hayat kesintilerinde bir fayda var. İşte diyor bunu senin ayrılığın getirir. Burası işin şiir kısmı ama bundan önceki kısmı işin hakikat kısmı. Diyor ki bu hakikat bana senin ayrılığınla gelir. Çünkü benim hayatım senin ayrılığınla duralar. Senden ayrı olmakla benim hayatım duraksar. O yüzden diyor ol hayat ehline hayranım ki hicranındadır. Yani benim için hayat ehli olan kişi senin hicranında olan, senden ayrı olan ve senin ayrılığının acısını çeken kişi bana göre hayat ehlidir diyor. X bir özneye senin dediğini düşünelim burada. Yalnızca sevgiliye olarak baktığımızda bu işin şiir kısmı oluyor ama hakikat kısmı olarak baktığımızda X bir özneye, yani hedefinize, hayalinize de bu şekilde seslenebilirsiniz. Senin ayrılığın diye. O şeyden, o kişiden, o yerden ayrı olmakta bir tat vardır, bir erdem vardır, bir hakikat vardır. O da hayatı duralatır. Evet, kötü gözükür ilk başta ama bu duralama anlarından gerçek farkındalıklar devşirilir. İşte o yüzden neyden ayrıysan ondan ayrı olmandaki hikmeti gör. Neyden ayrıysan ondan ayrı olmanla sana verilmiş ayrıcalığı fark et. Çünkü diğerlerinin hayatı akışta. Onların hayatlarını gözden geçirme lüksleri bile yok. Onlar ezbere yaşarlar. Onlar alarmlarını kurup erken uyanıp işe gidip yorgun dönüp erken uyudukları bir hayat bocalamasında farkındalıksız yaşarlar. Ama sen belki işsizsin, belki bir aile kuramamanın derdindesin ama o ailenin derdinde de hayatına bakamazsın. Hayatına bir bakman için istediğin bazı şeylerin sende olmaması lazım diyor Fuzuli burada. Olmaması lazım ki bir kendinle baş başa kal. Bir kendinle baş başa kal ki bir fark et. İstediklerin gerçekten doğru şeyler mi senin için? İstediklerin hayırlı bile olsa acaba yeterli bir düşünce zamanından sonra hala istediğin şeyler olmaya devam edecek mi? Bunların hepsini görmek için herkesin en az bir kez yıkılması gerek. Bir kez hayatının duraksaması, O yüzden hayatının akışı bozulduysa bundan alacağın bir şey var, bir kar var. Yüzeysel olma, yüzeyde olma. Bir dur. Şu an fark etmemiş olabilirsin. Bu acı dönemince, bu duraklama dönemince bir bak bakalım. Belki acının son günü, o duraklamanın son günü aynı fikirde olmayacaksın. Ve bunun olmayacağına da hemen kanaat getirme. O günü görmeden bunu bilemezsin.